Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yaptığım kozmetik alışverişi paylaşacağım. bir iki haftadır indirimlerden ürünler aldım. Bunları sizinle paylaşacağım. Hem hatırladığım kadarıyla fiyatlarını söyleyeceğim, hem de kullanıp memnun olduğum ürünler oldu. Bunlarla alakalı da yorumlarımı yapacağım. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Ve beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi hemen şöyle kutumu elime alıyorum. Minik bir kutu yaptım ama birkaç ürün daha var. Şöyle kutudan hangi ürün elime geliyorsa o şekilde başlayacağım. Kategori kategori ya da mağaza mağaza gitmeyeceğim. Hemen başlayalım. Yine hemen başlayalım dedim ama öncesinde bir şey söylemek istiyorum. bir iki haftadır bu ürünleri e, tutuyorum ve kullanmaya başladığım ürünler de oldu. Ve size Instagram'dan gösterip hani bu hafta deneyeceğiz deyip deneyemediğim ürünler de oldu. E, onunla ilgili bir açıklamada bulunayım. E, biliyorsunuz ki Lykd'ın, Beaulis'in ve BİMAktüel'in ürünleri çok çok seviliyor ve bu ürünler çıktığı zaman benim D M kutum gerçekten inanılmaz böyle mesajla doluyor. Ben de o ürünleri tabii ki size yetiştirmek için öncelik olarak hani o ürünlerin peşinden koşuyorum ve o videolar geliyor. E, genel olarak da zaten kanalda istenilen e, ürünler, markalar, hani yeni ürünler olduğu için ve e, o markaların olduğu için sıralama maalesef ki hep değişiyor ve ben video planlarımı bazen böyle bir iki hafta ertelemek zorunda kalıyorum. O yüzden hani denediğim ürünler de oldu. Onlarla alakalı da yorumlarımı yapacağım dediğim gibi size. Şimdi ilk olarak şöyle elime ilk gelen ürünle başlayalım istiyorum. Soufly'ın süngerini almıştım. İndirim döneminde almıştım bir iki hafta önce. yüz yirmi dört liraya almıştım. İkincisinde de indirim vardı ama ilk olarak böyle bir tane alıp denemek istedim açıkçası. Genelde sizin bana denememi çok önerdiğiniz ürünlerden bir tanesi. Gerçekten hani kuru halinin bile bu kadar yumuşacık olduğu bir süngeri açıkçası daha önce sanırım denememiştim. Islak halinin de ben çok iyi olacağını düşünüyorum. Daha hiç kullanmadan ama gerçekten belli oluyor diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim size. Kuru hali bu şekilde. Yumuşacık bir sünger. Bu hafta kesinlikle bunu deneyeceğiz. Ben beğeneceğimi düşünüyorum. Çünkü zaten hani kullanan herkesin yorumları çok olumlu. Paketlemesi bu şekilde. Ben böyle sünger için bir kutu almıştım. Genelde süngerlerimi onun içerisinde saklıyorum. O yüzden hani bu kutu fena gelmedi bana. Hani paketleme olarak en azından. Şöyle indirimden, Rossmann'ın indiriminden yüz altmış liraya Sky High maskara aldım. Ben bunun pembesini kullanmıştım. Bu sanırım daha siyah olanı. Şu an kirpiklerimde de bu maskara var. Yine birlikte deneyemediğimiz maskaralardan bir tanesi. Ama bu hafta bir videoda hem deneriz hem de böyle daha detaylı size ilk katını, ikinci katını göstermiş olurum. Ama ben hani şunu söyleyeyim. Zaten pembesini beğeniyordum. Bunu da çok beğendim. Kesinlikle çok iyi bir maskara. Şöyle daha önce denemeyenler için fırçasını göstereyim. Esnek bir fırçası var. Şöyle.
Ha şunu söyleyebilirim. İlk hafta açtığımda hiç beğenmedim. İnanılmaz ıslaktı ve e, normalde ıslak rimelleri sevmeme rağmen çok fazla yapıştırmıştı kirpiklerimi. Ama ikinci hafta itibariyle birazcık rimel böyle kuruduktan sonra inanılmaz güzel olmaya başladı. Böyle tel tel ayırıyor. Çok güzel uzatıyor. Şöyle aynadan da bakıyorum. Hakikaten çok güzel bir rimel ve en iyi özelliği, yanlış hatırlamıyorsam bu birazcık da hassas gözlere uygun da bir rimeldi diye hatırlıyorum bu siyah olanı ama bunda çok emin değilim. Şeyi söyleyeceğim size, hiç ağırlık yapmıyor. Yani bazen maalesef ki çok uzun saatler ben makyajımı tutmak zorunda kalıyorum. E, spora gittiğimde ve daha sonrasında arkadaşlarımla mesela bir şeyler yapacaksam kalıyor yani. Çok uzun saatler kalıyor gerçekten makyajım. Hiçbir şekilde ağırlık yapmadı. Hiçbir şekilde böyle gözde bir batma vesaire olur ya, asla yapmadı. Ben çok beğendim. Dün yine fiyatlarına bakmıştım. Şu an indirimli fiyatı yüz doksan lira olarak görünüyor. Yani bir, bir buçuk hafta önce almıştım ben yüz altmışa. Ama yok, iki hafta olmuş olabilir bu, pardon. Severek kullanıyorum. Gerçekten çok güzel bir maskara. Bunun dışında çok merak ettiğim, sizinle bu hafta böyle denemek için çok sabırsızlandığım bir rimel aldım. Bu rimeller daha önce de varmış ama benim hiç dikkatimi çekmedi. Bu çift taraflı rimeller. Ya da bilmiyorum, hani biliyordum ama denemedim mi onu da bilmiyorum. Ben böyle mor olanını tercih ettim. Bir de bunun kırmızısı var diye biliyorum. Esas şok e, durumu söyleyeceğim size. Ben bunu yine bir hafta önce sanırım. Bunu bir hafta önce Rossmann'dan iki yüz on yedi liraya aldım. Dün fiyatına baktım. Rossmann'da dört yüz otuz yedi liraydı yanlış hatırlamıyorsam ve kesinlikle indirim yoktu. Farklı mağazalara mutlaka bakın. Arada inanılmaz farklar oluyor. Artık böyle hani bir lira iki lira değil otuz kırk lira farklar oluyor ya da daha fazla. O yüzden mutlaka mağaza mağaza gezin. Şok oldum yani dört yüz otuz yedi lira bu rimel ya da dört yüz on yedi miydi neydi ama işte yani ne fark eder. Ben iki yüz on yedi liraya aldım. Böyle çift taraflı bir rimel. İlk tarafı yani şöyle bir ve iki yazıyor. İlk önce onu sürüyormuşsunuz bir böyle baz olarak. Daha sonra da diğer tarafı uyguluyormuşsunuz. Ben lifting etkili olanı aldım diye hatırlıyorum ama ya da belki dolgunluk mu aldım acaba? Vallahi bunu hatırlayamadım. Bir tanesi dolgunluk, bir tanesi liftingti. Evet evet, kırmızı liftingti. Bu mor olan da dolgunluktu diye hatırlıyorum. Bu hafta kesinlikle bunu denemeliyiz. Umarım ilk önce bunu denememi isterseniz çok çok merak ediyorum. Şöyle göstermiş olayım size. Elime gelenlerden. Daha önce ben bunun Reels'ını çektim. Rossmann'dan altmış iki liraya almıştım. Essence'ın What the Fake isimli glossları var biliyorsunuz ki. Daha önce bunun renksizini denemiştik. Kırmızısını denememiştik diye hatırlıyorum. Dudak dolgunlaştırıcı glosslar. Aynı zamanda da bunun içerisinde tarçın yağı falan var. Bu nude gloss olarak geçiyor. Şöyle bir rengi var. Ben bunu Reels'ta denemiştim ama biliyorum ki hani her zaman söylüyorum Instagram'ı olmayanlar da var. O yüzden burada da tabii ki deneyeceğiz. Renk olarak şöyle fırçasından size göstereyim. Güzel bir rengi var ama dolgunluk açıkçası vermiyor. Ama hani renk için ya da e, dudaktaki hissiyatı için alınabilir. Dediğim gibi hafta içinde deneyeceğiz. Şöyle rengini göstermiş olayım size. Bu arada gerçekten fiyatlarda çok büyük oynama olduğu için hani bir iki hafta öncesinde alıp da hani altmış iki liraydı, şimdi kaç lira onu Bilmiyorum. Editlerken bakmaya çalışacağım. Eğer arada çok uçuk farklar varsa mutlaka buraya yazmaya çalışırım. Yine Rossmann'dan Elips'in saç vitaminini aldım. Ben iki tane almıştım. Bir tanesini bitirdim. Dediğim gibi beklettiğim için ürünleri. Çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Özellikle roaccutane sürecinde hani saçla alakalı problem yaşamıyorum ve çok mutluyum saçlarımın yağlanmamasından ama bu ürünü kullanmadan önce, yani normalde ben kullanıyordum ama ara vererek kullanıyordum. Şu an çok düzenli bir şekilde kullanıyorum ve ürünü kullanmadan önce saç uçlarımın kurumaya başladığını görmüştüm. Ve şimdi hani daha da kurumaması için her gün saçımı yıkamıyorum tabii ki. Bir tane kapsül kullanıyorum saç uçlarıma, yani saç boylarıma. İnanın üç gün yıkamıyorsam eğer saçımı yumuşacık. Eğer böyle bir probleminiz varsa, saç uçlarınız kuruysa ne olur şunlardan deneyin. E, dün yine fiyatını gördüm, kırk liraya çıkmış bu e, indirimli fiyatı. Haftada böyle iki üç kapsül kullanıyorum ben. E, kesinlikle değer. Çok iyi olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen büyük e, şişelerini de artık alacağım. Ben hakikaten çok beğeniyorum. Yalnız bunun arkasında bir uyarı var. Onu da söyleyeyim. A vitamini içerdiği için hamileler ve hamile kalmayı düşünenler kullanmamalıdır diyor. Roaccutane'da da A vitamini önemli. Umarım bir zararı yoktur. Eğer hani ya bununla alakalı bir şey varsa beni de uyarın lütfen. Ben kullanıyorum. Sıkıntı yoktur diye düşünerek ama hani arkasını yeni okudum. Size de söylemiş olayım. Ama çok beğendiğim bir ürün olduğunu tekrar tekrar söyleyeyim. Ben birazcık fazla Rossmann'dan sanırım bu sefer alışveriş yapmışım. Hemen onları da göstereyim. Gözüm başka bir şeye takıldı. Onunla ilgili de konuşmak istiyorum size. Rossmann'dan yine şöyle bir Ultra Gel Finish isimli bir top coat aldım. Ben bunu otuz dokuz liraya aldım. Şu an tırnaklarımda hani yok. Normalde kullanıyorum ama sabah sürdüğüm için hemen bozulmasın diye başka bir ürün kullanmıştım kurutmak için. Bunu kesinlikle kullanacağım. Çok beğendiğim bir top coat oldu. Kesinlikle bakabilirsiniz. Hani jel görünümü de gayet güzel. Hani ben bir, bir tık daha böyle çok parıl parıl bir jel görünümü bekliyordum. Yine beklentimi karşılıyor ama kesinlikle ojelerinizin uzun ömürlü olmasını da sağlıyor. Yani duşa falan girdiğinizde uçlarının çıkmadığını görebilirsiniz. Bunu çok beğendim. Şöyle göstereyim size. Hemen şöyle ikinci Rival de Loop ürünüme geçeyim. Şöyle bir oje aldım. Ben bu rengi çok aradım. Bu kalıcı ojelerde bu sene biliyorsunuz moda bu lacivert. Herkesin elinde. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki liraya almıştım. Ee, özellikle ojelerinin yapısını ve fırçasını inanılmaz beğendim. Daha önce kullanmadıysanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzelmiş ojeleri. Ee, ben bundan sonra hani böyle ilk bakacağım oje markalarından açıkçası. Bu renge de bayıldım. Hani böyle kalıcı ojelerde bu Instagram'da görüyoruz ya, böyle parlak çok güzel lacivertler. Beğeniyorsanız kesinlikle buna bir bakın. Numarasını söyleyeyim size, on iki numaraymış. Aşırı güzel.
Şöyle. Bir tane daha oje almıştım ama Flormar'ın dört yüz on iki klasik bir ojesini aldım. Vallahi bunun fiyatını hiç hatırlamıyorum ama artık Flormar ojeler de çok pahalı olduğu için herhalde otuz liradan da aşağıda değildir diye düşünüyorum. Şöyle kağıt maskelerimi göstereceğim size. Barulab'ın kağıt maskelerini çok beğendiğimi söylemiştim. Bu maskelerin aslında nor- yani normalde çok fazla işe yaramadığını düşündüğümü, hani böyle hep yani günlük kendimizi şımartmak için kullandığımızda güzel olduğunu düşünüyorum ben, biliyorsunuz. Çok böyle etkili olduklarını düşünmüyorum. Ancak böyle hani Foreo gibi bir cihazda kullandığımda gerçekten e, çok beğeniyorum bazı maskeleri. Yalnız benim bu zamana kadar denediğim en iyi kağıt maske. Özellikle sanırım bu Sika diye okunuyor. Şöyle göstereyim ve hyaluronunu da aldım. Bunu da deneyeceğim. Tanesini ben yirmi yedi liradan almıştım. Dün baktım yirmi dokuz lira. Kesinlikle değer. Çok çok iyi. Bu özellikle hani bariyer güçlendirici, cilt sakinleştirici etkisi var. Hakikaten kullandığınızda cildinizin yatıştığını, çok güzel nemlendiğini ve parladığını, böyle tertemiz göründüğünü direkt görebiliyorsunuz. Aşırı beğendim. Bunları kullanmaya devam ediyorum. Böyle tedavime uyan tabii ki çeşitlerini alacağım. Kullanmaya devam edeceğim. Ben çok beğendim. Şeyi göstereyim size. Tamam. Gözüme takılan bir ürünü göstereyim size. Şöyle mahsus tekrar kutusuna koydum size temiz temiz gösterebilmek için. Bu Tangle Teezer taraklara daha fazla dayanamadım ve ben de aldım. Sephora'dan aldım. Ee, iki yüz altmış lira gibi bir fiyatı vardı. Denemek istedim. Doğruyu söylemek gerekirse. Hani bir tarak ihtiyacından değil ama Nascita ile karşılaştırmak istiyordum. Ve böyle hani bazen konuştuğumuzda da hem ciddi farklar olduğunu söyleyenler vardı hem de çok da bir fark yok diyenler vardı. Ee, saçlarımı temizlemeye çalışıyorum. <laughs> Şöyle kullanıp koymuştum ama şöyle göstereyim size. Sanırım hani saçlarım görünmüyordur bir iki telse de. Ben son böyle şey tarağını aldım. Kuru saç için hani son dokunuş tarağı gibi bir şey olarak düşünün. Kuru saç için olanını aldım. Şöyle kılları var. Şöyle bir tarak. Yani dediğim gibi bir ihtiyaçtan dolayı değil, iki tarağı karşılaştırmak için aldım. Şimdi sizinle birlikte de saçımı tararım. Kesinlikle ıslak saç için olan taraklarından da alacağım. Neden derseniz hani şöyle söyleyeyim. iki yüz altmış lira çok büyük bir para bir tarak için. Bunda kesinlikle yani çoğunuzla hemfikir olacağımızı düşünüyorum. Bütçeniz varsa, yani rahatlıkla harcayabileceğiniz bir bütçeniz varsa kesinlikle bence alınır. Ama işte kendimi zora sokacağım diyorsanız mesela Nascita'nın tarakları çok çok iyi. Asla böyle şey değil yani, hani bu çok iyi de çok büyük bir fark var değil ama iyi mi iyi. Şimdi nasıl anlatayım bunu size? Yani dediğim gibi aslında kendinizi zora sokmanıza gerek yok almak için. Çok büyük numaraları yok ama varsa böyle Atabileceğiniz bir para da demek istemiyorum ama hani böyle gözüm görmez ona verdiğim parayı diyorsanız da kesinlikle alabilirsiniz. Ben çok beğendim. Hani farkını da şöyle söyleyebilirim. Nascita'larla ben genelde kıyaslıyorum. Çünkü Nascita'ları çok severek kullanıyorum. Aylardır onları kullanıyorum. İki tarak biliyorsunuz. Çok da beğeniyorum. Hala da çok beğeniyorum. Islak saçta mesela bundan da çok memnun olan varmış. Bu sadece kuru saç için. Ben mesela ıslak saçta çok alışamadım. O yüzden ıslak saç için olanını almak istiyorum. Ama kuru saçta çok beğendim. İnanılmaz masaj yapıyor saç derinize. Hakikaten çok güzel. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi Nascita'da ya da diğer taraklarda kuru tarama yaptığınızda inanılmaz kabarıyor ve bazen saçın şeklini bozuyor. Bu saçı parlatıyor, yumuşatıyor ve çok fazla elektriklendirmeden böyle sanki şekil veriyor gibisiniz. Şimdi şöyle bir deneyeceğim sizinle. Hani çok büyük bir fark mı? Hayır, asla değil. Tabii ki bu da elektriklendiriyor ama onlar kadar değil. Öyle söyleyeyim yani. Ve yumuşacık yapıyor yani. O bayağı fark ediyor. Onu zaten anlarsınız yani inanılmaz saç açıyor ve yumuşacık yapıyor. Nasıl diyeyim yani, hani diğerleri iş görmüyor da bu harika bir tarak olayı da yok. Doğruyu söylemek gerekirse. Ama güzel mi? Çok güzel. <laughs> Evet. Şöyle. Ay, yumuşacık yapıyor. Taradıktan sonra falan yani yumuşacık. Ve parlaklık da veriyor. Kesinlikle yani. Şöyle bunu da paylaşmış olayım sizinle. Ee, Sephora'dan yine çok sevdiğim, her zaman kullandığım favori göz kalemimi aldım. Normalde bu kalem indirime giriyordu. Ben Instagram'dan paylaşıyordum sizinle. Ben de alıyordum ve stokluyordum. Bir iki indirimdir asla indirime girmeyen renklerden bir tanesi. Sephora indirimi hala devam ediyor mu bilmiyorum ama e, dün falan sanki devam ediyor gibiydi. Çok emin değilim. Güzel renkleri indirimde yetmiş dokuz lira. E, mürdüm rengi var diye gördüm. Böyle hardal rengi vardı. Çok böyle sarı değil, hardal gibiydi. Kahverengi ya da siyahtı bir de. Yine güzel bir renk vardı. Onlar yetmiş dokuz liraydı. Bu kalem yüz altmış lira. Ben çok sevdiğim için ve hani böyle spordayken ya da işte çok atıyorum sıcak ortamlarda vesaire asla akma yapmadığı için, gün boyu dayandığı için yine aldım. Çok seviyorum. Yani kaçıncı kalemim bilmiyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir kalem. Zaten e, geçen videoda da sanırım böyle bir makyaj yapmıştım. O da çok beğenilmiş. Makyajın hani videosu gelir mi diyenler olmuş. Çokça yaptık. Ee, eğer ben videoyu bulabilirsem, bazen başlıklarda yazmıyorum, mutlaka sona ekleyeceğim. Makyajı birkaç kez yapmışızdır. Benim favori makyajım çünkü. Bunun dışında Sephora'dan ben bir tane de indirimden şöyle bir Sephora'nın parfümünü aldım. Ben minisini aldım. Çantaya atmalık ve denemelik olarak. Instagram'dan bilirsiniz. Edoscom sanırım onun Instagram ismi, Eda'nın. Ben çok severek takip ediyorum. O bayağı böyle beğendiği parfümlerdendi. Ben de onun sıralamasına göre, hani onun zevkine güvenerek bu mor olanı seçtim.
Böyle çok değişik bir kokusu var bence. İlk sıktığınızda çok baharatlı gibi geliyor ama böyle birkaç dakika sonra çok yumuşak, çok hafif bir koku var ve çok güzel, çok kalıcı. Koku anlatmakta çok başarılı olmadığım için size sadece hani e, iris ve mokalı diyeceğim ama mutlaka bir bakın ya da testerları var Sephora'larda. Deneyin. Ben çok beğendim. doksan liraya aldım bu on mililitrelik boyunu. E, büyükleri de sanırım yüz seksen liraya iniyordu. Kesinlikle büyüğü de alınırmış. Hakikaten çok beğendim. Bu böyle birazcık şey bir koku olarak geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Harmanlanmış mı ya da karışık bir koku olarak mı? Öyle bir şey yazıyordu Sephora'da. Ama bunun dışında işte şekerli kokuları da var. E, vanilyalı da vardı, sarı olan sanırım. Ve baharatlı olanı da vardı. Ben dediğim gibi bunu tercih ettim ama çok beğendim. Kesinlikle büyük boyunu da alırım bunun. Şimdi yine Reels'ını çektiğim ama burada denemediğimiz bir ürünü göstereceğim size. Bu hafta kesinlikle deneyeceğiz. Hatta şimdi de size yakından göstereceğim. Essence'ın bir serisi çıkmıştı biliyorsunuz ki. Wish Upon a Star serisiydi yanlış hatırlamıyorsam. Zaten altında o şekilde yazıyor. Şöyle mavili, kadifeli far paleti olan seri. Onun lip balmını almıştım elli liraya. Hala ben görüyorum. Hala bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Çok güzel bir lip balm. Gloss gibi duran, böyle inanılmaz güzel bir lip balm olduğunu düşünüyorum. Nemlendirmesi de fena değil. Gayet güzel ama duruşu o kadar güzel ki buraya böyle bir videosunu koymaya çalışacağım. Hafta içinde de kesinlikle böyle yakından size göstereceğim. Deneyeceğiz. İçerisinde minik minik simler var ama dudakta gloss gibi duruyor. Parlaklığı, böyle ışıltısı çok güzel. Kesinlikle buna bakabilirsiniz. Lip balm ihtiyacınız varsa da bakabilirsiniz. Nemlendirmesi de dediğim gibi hiç fena değil. Şöyle Rival Loves Me'nin highlighter diyecektim. Liquid farını aldım. Bunu da denememi çok istemiştiniz. İndirime girmişler. otuz sekiz liraydı. Daha önceki fiyatları elli liraydı. Ben hangi rengini almışım? sıfır üç numarayı aldım. Şöyle diğer renkleri de indirimdeydi. Bunu da bu hafta deneyeceğiz. Şöyle bir bakalım. Şöyle ışıltılı. Vallahi güzel duruyor. Umarım göz üzerinde de duruşu güzel olur. Ve bakıyorum bakıyorum. Yine Rossmann'dan bunu yeni aldım. Ee, indirimde on lira yetmiş beş kuruştu diye hatırlıyorum. Isana'nın otuzlu asetonsuz oje, oje çıkarıcı pedini aldım. Ben bunu çok çok beğeniyorum. Karpuz kokulu diye hatırlıyorum. Vallahi yazısını göremedim ama karpuz kokulu diye hatırlıyorum. Çok başarılı bir oje çıkarıcı ped. Kesinlikle böyle Benri'nin, onun bunun pediyle alakası yok. Kırmızı ojeleri, siyah ojeleri, yani koyu tüm ojeleri inanılmaz güzel çıkartan çok başarılı bir oje pedi. Normal fiyatı aslında yirmi dört lira falandı en son. Çok iyi inmiş. İhtiyacınız varsa mutlaka alın. Hani seyahatlere, bir yere giderken bile çantaya atmalık çok güzel bir ürün. Ben hemen bir tane aldım. Flormar'ın yeni likit allığını aldım. Likit allık ve likit highlighterları çıkmış biliyorsunuz ki. Ben Flormar'ın kendi mağazasından seksen dört liraya aldım. İnternet fiyatı da yine aynı şekilde. Reels'ını çekmiştim. Bu hafta tekrar deneyeceğiz. Ama şu an kullandığım allık da e, bu.
Ben hangi numarasını almışım? sıfır ikiyi aldım. Çok güzel bir pembe, şeker pembesi. İçerisinde simler var ama şöyle hani aynada baktığımda asla sim falan görmüyorum. Çok sağlıklı, böyle canlı, güzel bir görüntü veriyor. Aşırı beğendim ve yapı olarak böyle bir tık Missha'nın allıklarına benzettim. Yani bu Golden Rose'un likit allığı gibi koyu formda değil, yoğun yapıda değil, yumuşacık böyle. Deneyeceğiz zaten. Instagram'da görenler olmuştur. Bu hafta da kesinlikle deneyeceğiz. Çok çok güzel. Procudent'in bu e, şeyin adını unuttum. Heh, yazıyor zaten. Oral-B'nin fırçalarına uyumlu fırçalarından aldım. Aslında Rossmann'a gittiğimde hani amacım gerçekten Oral-B'nin yedek fırçalarından almaktı. Bir anda göremedim. Hani bunu gördüm. Meğersem yanındaymış o da. Sonra fiyatlarına baktım. Oral-B'nin iki tanesi iki yüz elli lira. Normalde hani onu kullanıyorum. Sonra dikkat ettim. Yani Oral-B ile uyumludur yazıyor. İşte modellerini de size söyleyeyim. Eğer ihtiyacınız varsa bence bakabilirsiniz. Hani fiyat çok iyi. Arada yüz elli lira var. Bu yüz liraydı. İçerisinde üç tane yedek fırça var. Oral-B'ler iki yüz elli liraydı. Modellerini size söyleyeyim. Professional Care cihazına uyuyormuş. Smart Series'e uyuyormuş. Professional Care'e, Advanced Power'a uyuyormuş. Advanced Power Kids'e uyuyor. Healthy Clean'e uyuyor. Oral-B Health Pro Health'e uyuyor. Vitality'ye uyuyor. Benimki Vitality'ydi. Çok güzel oldu. Yani kesinlikle almaya devam ederim. Çok da memnun kaldım. İlk defa denedim. Gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Böyle ihtiyacınız varsa arada ciddi bir fark var. Kesinlikle bakabilirsiniz. Şimdi yine Rossmann alışverişlerim var ama şunları gördüm. Bunları denememi istediğiniz için almıştım. Yine alalı böyle bir haftayı geçti sanırım ama araya videolar girdiği için deneyemedik. Beaulis'in yeni serisinin far paletini bulamamıştım. Bu altı yüz yirmi sekiz numarayı sonradan bulabilmiştim. elli beş liraya bunu aldım ve yine Beaulis'in bu pudrasını almıştım. Kaç liraydı bu da? Bu da otuz dokuz liraydı. Hangi video önce gelsin, hangi paleti önce deneyelim siz karar verin. Ben şöyle göstermiş olayım. Bunları da aldım. Özellikle pudrayı çok merak ediyorum. Beğenen de olmuş, beğenmeyen de olmuş. Benim şu anda suratım hiç pudra kaldırmıyor. Ben de duruşu kötü olabilir diye düşünüyorum ama bakacağız, deneyeceğiz. Isana'nın şöyle en sevdiğim e, pamuğunu aldım, pudrasını aldım diyecektim. Bunlar da indirimde on bir liraydı. Normal fiyatları on altı lira diye hatırlıyorum. Süper soft olanı bayağı yumuşak ve güzel. Yine Rossmann'ın For Your Beauty markasının bir cam törpüsünü aldım. Bunun fiyatı kırk liraydı. Şimdi burada size sormak istediğim bir şey var. Ben çok önce şey görmüştüm. Tırnaklarınıza bakım yaparken, törpülerken cam törpü kullanın. Yani en iyi törpü cam törpü diye. Ama çok da böyle açıkçası bir yerlerde ya da hani birilerinin çok da cam törpü kullandığını görmüyorum. Bu doğru bir bilgi mi yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum ya da hani yanlış bir bilgi mi? Ee, konuşalım bunu. Ama merak ettiğim için şöyle cam bir törpü aldım. Daha önce bir markanın deneyip beğenmemiştim diye hatırlıyorum. Gratis'inki de yirmi beş liraydı. Biraz böyle şey geldi bana. Bu daha tok, daha kaliteliymiş gibi geldi bana. Hatta açıp bir bakalım mı şuna? Bence bakalım. Bugün yarın denerim bunu da. Mutlaka yine yorumumu da paylaşırım. Şöyle bir törpü.
Yani bilmiyorum beğenecek miyim, beğenmeyecek miyim? Ee, şöyle bir alıp denemek istedim. Rossmann'dan değil Eve Shop'tan aldığım bir ürünü göstereceğim. Ben indirimli olarak yüz elli liraya almıştım diye hatırlıyorum. Dün e, fiyatına baktığımda maalesef Rossmann fiyatı yüz doksan liraydı. Yine mutlaka mağaza gezin. Ben otuz beş numara Cheeky'yi aldım. Ee, Instagram'da Reel olarak paylaşmıştım ama burada tabii ki bu hafta deneyeceğiz. İlk yorumumu söyleyeyim. Çok beğendim. Ee, ilk sürdüğünüzde böyle parlak olsa da aslında matlaşıyor ruj. Ki mat duruşunu ben daha çok seviyorum hani böyle gün sonunda. Ve hakikaten çok çok kalıcı. İlk sadece sevmediğim şey hani ilk sürdüğünüzdeki kokusu. Onun dışında gerçekten çok güzel bir ruj. Ben çok beğendim. Bu hafta da zaten detaylı bir şekilde inceleriz. Far paletlerine geçelim. Şöyle dikkatimi çekti. Eve Shop'tan gidelim bu sefer. Eve Shop'ın şöyle Mua markasının bir far paletini aldım. Bunu Instagram'dan göstermiştim. Bayağı oldu. Yani bayağı oldu dediğimde bir buçuk iki hafta oldu sanırım. Ben seksen liraya almıştım ama kesin zam gelmiştir diye düşünüyorum. Küçüğünü özellikle almayı tercih ettim. Çantaya atmalık olsun diye. Ee, büyükleri de yirmi lira fazlaydı diye hatırlıyorum. Evet, yüz lira falandı ya da belki aralarında on lira falan vardı. Onlar da çok güzeldi. Ama dediğim gibi ben böyle hani çantaya atmalık bir yere giderken hani öyle bir çanta yapma hayalim vardı açıkçası. O yüzden aldım. Ama kesinlikle büyükleri de tercih edilir diye düşünüyorum. Ben şöyle bir denediğimde pigmentlerini çok beğendim ki e, her Eve Shop'ta var mı bilmiyorum ama benim gittiğim Eve Shop'ta vardı. Testerları vardı. Zaten orada sağ olsun hani e, çalışan arkadaş böyle testerını gösterdi. Harika pigmentleri vardı. Hemen aldım açıkçası. Çok güzeldi. Bunu bu hafta tabii ki deneyeceğiz. Rossmann'dan kasa arkasından şöyle Revolution Pro'nun She's Dreamy paletini aldım. E, bu paleti böyle çok beğendiğim hani ve genelde kullandığım tonlardan aldığım için bu sefer dedim ki bir tık daha yeşilli bir ton olsun. Aslında altın rengi olan da vardı ama ben bunu tercih ettim. Bu da çok güzel. Bunun da pigmenti zaten çok güzel. E, kasa arkası yanlış hatırlamıyorsam altmış liraya aldım. Normal fiyatları yüz kırk lira falan. Yani değebileceğini düşünüyorum açıkçası. Özellikle bunun paketlemesi falan da çok güzel. Ve dayanamayıp ne yaptım? Almayacağım dedim ama Wet n Wild'ın Color Icon'unun çok severek kullandığım, hep makyajımı yaptığım paletini yedekledim. İndirimli olarak ben altmış sekiz liradan aldım. Ee, birkaç gün oldu mu? İlla ki olmuştur. Bir hafta bile olmuş olabilir. Şu an kaç lira bilmiyorum ama ben bu paleti çok seviyorum. Ee, bu paletleri de açıkçası ilk olarak buna e, muadil olsun diye, yani kendimce hani parlak renk kullanmak için almıştım. Ama baktım ki hiçbir şey, hiçbir palet şu rengin yerini tutmuyor. Şöyle göstereceğim size. BİM videolarında sadece hani maskarayı göstermek için size genelde bu ışıltılı farı sor şey yapıyorum ya, kullanıyorum ya. Genelde çok soruyorsunuz bu. Direkt bu renk için ben alıyorum. Hani hiçbir rengini açıkçası kullanmıyorum bu. Direkt bu ve bir kahve far alıyorum herhangi bir paletten ama şunu da kullanabilirsiniz. Bu birazcık koyu diye Ben farklı bir palet kullanıyorum. Günlük makyajımı her gün bu paletle yapıyorum. O yüzden yedekledim. Çok güzel. Yani mutlaka alın derim. Şuna zaten bayılacaksınız. O kadar eminim ki aşırı güzel. Şimdi bakıyorum size başka ne göstermemişim. Heh, ne yapmışım biliyor musunuz? Komik bir şey oldu. <laughs> Bence komik. Ee, Söğütlü Silver'dan, Trendyol'dan e, kıkırdak küpesi aldım. Şöyle göstereyim size. Çok beğendim. Çok güzel duruyor. Ayarlanabilir. Çok güzel bir kıkırdak küpesi. elli beş liraya aldım. Ve yanına da, yanına da halka küpe zannederek aldığım küpeleri göstereceğim şimdi size. <laughs> Geldiğinde gerçekten şok oldum. Hani ben birazcık daha orta boy bir şey zannediyordum. Küpeleri göstereyim size. Ve yamuldular. Bu maalesef e, kötü oldu. Şöyle gitmişim küpe almışım. Orta boyda bir şey zannediyordum. Neyse. E, şunları beğenmedim. Çok böyle yani hemen açmaya çalıştığımda yamuldular. Zaten uygun fiyatlı bir şeydi. Ama kıkırdak küpesini çok beğendim. Eğer kıkırdak küpelerini beğeniyorsanız gerçekten çok güzel ve elli beş lira. Bunu da göstermiş olayım. Hakikaten çok güzel duruyor. Bunları zaten daha önce de görmüştünüz. Gratis'in kutusundan da çıkmıştı diye hatırlıyorum. Ben bir tane daha yedekledim indirimdeyken. Çok severek kullanıyorum. Urban Care'in saç toniği. Çok çok başarılı, artık anlatmaya gerek yok. Her videoda söylüyorum. Mutlaka kullanın. Bunu sanırım yetmiş iki ya da yetmiş dokuz liraya aldım Gratis'ten. Elsevin, Elsevin <laughs> e, Hydra serisinin bu serumunu da biliyorsunuz çok severek kullanıyorum. Yine saç uçları için çok güzel bir sprey. Nem ile dolgunlaştıran serum olarak geçiyor. Bunu da en son seksen dört liradan almıştım. Bunu da çok böyle severek kullanıyorum. Hatta şimdi şöyle bir düzene geçtim. Şeyi gösterecektim size ama nereye koymuşum? E, Elips'in saç vitaminini kullandığım için zaten saçım yumuşak oluyor. Ama her gün de tabii ki fönümü tazeliyorum saç şeyiyle. Ne de, ne derler ona? Fırça düzleştiriciler var ya, onlarla fönümü tazeliyorum. Tazelemeden önce kuru saçımı sıkıyorum. Yumuşacık, çok güzel oluyor. Bunu da çok severek kullanıyorum. Son ürünlere geçiyorum. Ben Swissoderm'in şampuanını çok çok seviyorum. Artık düzenli olarak bu şampuanı kullanıyorum. Bu şampuanı aldığım gün değil, pardon almıştım. Şampuan gelmişti. Sağ olsun markada e, yılbaşı hediyesi olarak çok güzel bir paket göndermiş. Aynı şampuandan çıkmıştı. Çok mutlu olmuşum. Tekrar teşekkür edeyim buradan da. Ben de en son kaç liraya aldım? yüz otuz dokuz liraya sanırım aldım. üç yüz mililitrelik bir şampuan diye biliyorum. Evet. Kesinlikle çok beğeniyorum. Yani bütçe ayırabiliyorsanız, saç uzatmak istiyorsanız, saç güçlendirmek istiyorsanız, saç dökülmelerine yine iyi gelen bir şampuan. Bütçe ayırabiliyorsanız kesinlikle deneyin. Çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Yani ben mesela saç videomda da sanırım söylemiştim. Şu anki düzenimde mesela e, kremini kullanmıyorum. Kremiyle birlikte kullandığımda bana çok iyi gelmedi. Yani kuruttuğunu düşündüm saçlarımı. Ama farklı bir kremle, her zaman kullandığım kremiyle şampuanına bayıldım. Yani şu an favori şampuanım kesinlikle bu. Şey tabii ki her zaman kenarda, Restorex her zaman kenarda. Ama şu an net favorim bu şampuan. Ve son ürüne geçiyorum. Bunu da böyle Göstermek için size tekrar kutusuna koydum. Bunu e, hikayemde paylaşmıştım. Hatta ilk defa böyle heyecanlanıp sesli story çekmiştim. Harika bir paketlemeyle şöyle mat notebook'tan bir ajanda aldım. Harika bir paketlemeyle geldi. yüz kırk liraya almıştım. Şöyle göstereceğim size ama çok daha güzel bir paketlemeyle geldi. İnanılmaz sağlam, böyle pat patlarla falan. Ve içerisinden şöyle bir hediye çıkıyor. Yorumlardan anladığım kadarıyla ne kadar ürün alırsanız o kadar hediye çıkıyor. Defter, ajanda vesaire. Hani kaç tane alırsanız yanında çok güzel hediyeleri oluyor. Yani şuna da bayıldım. Çok güzel bir defter hediyesi. Yine çok tatlı bir ayraç hediyesi. Şöyle hemen ajandamı da göstereceğim. Kullanmaya başladım ajandamı. O yüzden şöyle içini çok açmayayım ya da şöyle açayım. Şöyle ben haftalık ajanda almayı tercih ettim bu sefer. Hani video planlaması ya da iş planlaması olarak. Böyle tatlış bir ajanda aldım. Etiketler de var, stickerları da var şöyle. Eğer hala ajandanızı almadıysanız, şeyin ajandalarını da ben çok beğeniyorum. Geçen sene sanırım Le Color'ın almıştım. Bu sene mat notebook'unu aldım. Çok beğendim. Şöyle bir baktım, sanırım göstermediğim hiçbir ürün kalmamış. Benim alışverişim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi ilk olarak denememi istediğiniz ürünler varsa yorumlarınızı bekliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.